İsmim Yaşar Kuyucu. Konyaaltı Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde 9 yıldan itibaren çalışmaktayım. Ülkemizi ve dünyayı saran bu salgından dolayı, koronavirüsten dolayı tüm insanlarımız ve biz çalışanlarımız hepimiz bu durumdan etkilendik. Vatandaşlarımızdan biraz daha duyarlı olmalarını, kullanmış oldukları maskeleri ve eldivenlerini yerlere atmamaları için özellikle vatandaşlarımızdan bu isteğimiz var. Tüm personel, tüm çalışanlar olarak. Tabii bu bizim işimiz. Bunu yapmamız gerekiyor. Evimize ekmek parasını kazanıp götürebilmek için bu işi yapmamız gerekiyor. Sadece vatandaşlarımızdan bu konu hakkında biraz duyarlı olmalarını, yaşanılabilir bir Konyaaltı için kullanmış olduğumuz maske ve eldivenleri çöp kovası veya konteynerlara atmalarınızı rica ederim.